Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle labubular hakkında konuşacağım. Ya neden bu kadar çok abartıldı? Onun hakkında konuşacağız. Labubu linçleme videosu mu yoksa labubu övme videosu mu olacak? Ben de hiç bilmiyorum. Sadece hakkında konuşacağım. Arkadaşlar normalde Labubu'nun linçlenmesi haklı bence ama çok pahalı. Ama Stitch'ler ve Crybaby'ler de aynı fiyatta Labubu'larla. Neden onlara gelince seviyorsunuz da Labubu'lara gelince abartıyorsunuz? Aynı fiyattalar ve bence Labubu'lar bana daha tatlı geliyor. Neden onları hiç abartmıyorsunuz, linçlemiyorsunuz? Tek Labubu'ların suçu ne arkadaşlar? Daha fazla alınıyor ve sizde yok diye pardon da bir yeriniz mi kalkıyor? Çok linçlenmesine haklı değil. O kadar linçlediniz ki yani antisi bile çıkmış. Bence çok sevimli görünüyorlar. Tipine bakar mısınız? Bu şekilde. Çok linçlendi. Bence gereksiz linçlendi. Orijinal Labubu'nun fiyatı da çok pahalı ama bence gayet tatlı arkadaşlar ve gereksiz linçlendiler. Bu kadar linçlemenizi hiç anlamıyorum yani. Bence çok tatlılar. Ya o zaman neden siz diğerlerine popüler kültür kölesi olmayın deyip diğerlerini övüyorsunuz. Bunu da linçliyorsunuz. Neden arkadaşlar? Çok abarttınız bence. Labubu fanı değilim. Yani çok gereksiz pahalı verilmez diyorum ama şimdi arkadaşlar kardeşim de bu konuda konuşacak. Ne düşünüyorsun sen ha? Labubuların çok linçlenmesi hakkında?
Mesela labubular çok tatlı. Neyse seviyorlar. Çok tatlı ve yüzü çok tatlı. Gözünde kamera olsa bile çok tatlı yani. Yani çok tatlı. Neyse çirkin olabilir? Mesela en çok neyse çirkin söyleyeyim mesela. Çok tatlı. Baksana sen. Hem çok sevimli ve yanaklarını yiyeyim ben. Uy yavrum diyorum ona ya. Yani yavrum demek istiyorum. Çok tatlı ya. Uy yavrum. Yavrum.
Evet arkadaşlar, kardeşimin konuşması da bu kadar. Bence fazla abartıyorlar bu konuyu. O zaman Stitch ve Crybaby'ler de gereksiz pahalı.
Yani evet ya.
Yani Crybaby'ler bana tatlı gelmiyor, ne bileyim. Çirkin geliyorlar. Stitch'ler biraz tatlı ama yani Labubular da tatlı. Neden abartıyorsunuz hiç anlamıyorum ve videoda burada son vermek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Labubu seviyorum diye linçleyeceksiniz. Popüler kültür kölesi olmayın diyeceksiniz. Ama olsun, ben kendi öznel düşüncelerimle bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yine de olsun.
Ben labubuları seviyorum. Siz ne kadar linçlerseniz linçleyin. Bence fazla gereksiz abartıyorlar.
Yani
Arkadaşlar yani bunu da söyleyip bitirmek istiyorum. Çok linçleneceğim ama olsun. Hepinizi de çok seviyorum. Görüşürüz.